Evet arkadaşlar, Evelynn'e buff geldi. Oyuna girdim, karşıma Bel'Veth geldi. Allah kahretmesin, ben bu şampiyonu nasıl tekleyeceğim diye düşünüyorum şu anda. Tekleyebilir miyim? Bel'Veth'i tekleyebilir miyim? Evet, değişik bir maç olacak. Bu arada Evelynn severler. Kaç ay oldu ya Evelynn videosu çekmeyeli? Bir yıl oldu mu? Bir yıl olmuş olabilir bu arada. Bir yıl olmadıysa bile bir beş altı ay olmuştur ama gerçekten güçsüzdü ki Riot'un yama notlarını okuduğunuz zaman Riot yama notlarında diyor ki Evelynn piyasada yoktu diyor arkadaşlar. Yani haritada yoktu Evelynn diyor. Tam olarak Evelynn'i geri getirmek için bir oynanış güncellemesi de gelmiş. Çünkü ultisinden kaynaklı arkadaşlar. Pasifimizin cooldown'ını ultiyi kullandıktan sonra düşürüyoruz. Yani Evelynn mesela diyelim ki üç dört saniye içinde görünmez oluyor ya normalde. Ultiyi attıktan sonra hani onun bir buçuk saniyesi gidiyor. Böyle bir iki sağ sol yapıyorsunuz, hemen görünmezlik geliyor ki bence bu da çok güzel olmuş. Çünkü kasmış bir Evelynn hayvan gibi fokusluyor. Niye gelmiyorsun oğlum bana yardıma? Okey, biz de şuraya gidelim diyeceğim. Abi herkes A F K, biri gelsin artık. Lişli başlamak istiyorum. Dostum lanet olası troll kralı, şuraya iki vur. Tamam, geliyor. Selam yakışıklı, selam güzellik, kanalıma hoş geldin. Ben Deniz Elayja. Arkadaşlar bugün sizlerle beraber buff'lı Evelynn deneyeceğiz. Evelynn nasıl taşır, ne yapar, ne eder vesaire, bunların hepsinden konuşacağız. Buff güzel olmuş mu olmamış mı ondan da bahsedeceğiz. Ben Evelynn aldığımda oyunu nasıl snowball etkisiyle taşıyorum, hepsini anlatacağım arkadaşlar size. Evelynn'in incelerini, artılarını, eksilerini şöyle bir arkanıza yaslanın Evelynn severler. Hem böyle eğleneceğimiz hem de böyle oyunu yok edeceğimiz bir video olması dileğiyle diyorum. Haydi bakalım. Şimdi arkadaşlar Evelynn benim karşıma geldiği zaman, klasik Twitch yayınına gelenler bilir, YouTube videolarındakiler bilir. Benim karşıma Evelynn geldiği zaman ben ne yapıyorum? Ormanından çıkmıyorum. Evelynn neredeyse gidiyorum, Evelynn'i yakalıyorum, dövüyorum. Bunun sebebi ne arkadaşlar? Çünkü Evelynn early'de çok güçsüz bir karakter. bir ve bir atamayan bir karakter. Tabii ben bunu ne zaman söylesem şimdi Evelynn'in fanboyları gelip diyecek ki
Hayır abi, ben atıyorum.
Ben Evelynn'de bir v birde işte Warwick kesiyorum, Lee Sin kesiyorum falan diyecekler vardır.
İtemsiz kesemezsin güzel kardeşim. Onu bir başta söyleyeyim. İlla ki bakın kesenler vardır. Onlar arkadaşlar sıkıntılı tipler yani. Onlar değişik insanlar. O yüzden onlarla tartışmıyoruz. Onlar kessinler. Ölmeyeceğim mi? Kral öl be. Ölmedi. Ah be! Burada bizim yapmamız gereken arkadaşlar, early game'de elimizden geldiğince Evelynn oynarken farm yapıp altı level'a bir hızlı şekilde ulaşmak, sadece bedava kill gördüğümüz zaman kafamızı ormandan kaldıracağız. Yani tavus kuşu gibi ormana yatacağız arkadaşlar. Amacımız bu çünkü ölürsek oyundaki tempomuz inanılmaz derecede düşüyor. Tempo düştüğü zaman da ayva yiyorsunuz. Amacımız hızlı bir şekilde altı level'a rushlamak. altı level olduktan sonra da arkadaşlar bedava kill alacağız. Bedava kill de nasıl alacağız? Gideceğiz. Kimin canı azsa abi ultimizde zaten ultimiz böyle execute gibi düşünün. Execute'u da niye kullanıyorum biliyor musunuz? World of Warcraft diye bir oyun vardı. Canı az olan rakipleri kestiğimiz bir skill'in adı Execute'tu. Yani böyle artık Türkçesi tam olarak ne demek bilmiyorum ama sanırım şu tarz bir şey arkadaşlar. Hani böyle infaz etmek tarzında bir anlamı olabilir Türkçesinde Execute'un. Buradaki amacımız altı level'a kadar safe olmak. Elimizden geldiğince bedavadan orman kamplarımızı kesip paramızı kasmak. Daha sonrasında da altı level'da bir tane kardeşimizi bedavadan yakalayıp öldürmek, sonra oyuna devam etmek. Tamam. Hemen geliyorum. Zınk diye buradan bir tane bedava scuttle aldık. Almasanız da bakın okey. Sakın scuttle için ölmeyin. Almasanız da okey. Neden almasanız da okey? Şöyle bir şey var arkadaşlar. İlk scuttle'lar para vermiyor. Şimdi bu çocuk beni görmeye gelebilir. Bunu birazcık bakın derine çekiyorum. Bunlar Evelynn oynarken ince taktikler. Adam şuradan kafasını uzatsa burayı görecek. Beni görmeyecek yani.
Hemen dönüyorum. Hiç vakit kaybetmeden döneceğiz arkadaşlar. İlk base'de bir tane kara mühür alıyoruz. Bir tane de buradan bundan alıyoruz. Bir tane de pink ward alalım. Bizi göstermeleri için değil de takımımıza işte görüş olsun. Maksat bu yani. Yoksa pink ward biliyorsunuz ki arkadaşlar, hani Evelynn'de üzerinize totem taşımanıza gerek yok. Sadece bir yerde pink ward varsa o sizi gösteriyor. Oğlum ambiyans çok değişik değil mi ya? Tam böyle Darkinlik değil mi ambiyans? Bir tane böyle Darkin Kayn videosu çekmiştim bu ambiyansta, hatırlıyorum. Işıkları da kaydediyorum bu arada. Sizin beğendiğiniz yorumları okuyorum. Abi arka plan güzel olmuş falan dediğiniz zaman o ışığı kaydediyorum arkadaşlar. Onunla yapmaya çalışıyorum. Işık olarak bu arada Philips Hue kullanıyorum. Ben bunları aldığımda ampulleri altı yüz liraya almıştım arkadaşlar. İki tanesini. Sonra biliyorsunuz ki T R ekonomisi iki ampul iki K olmuş. Ekonomi uçtuğu için arkadaşlar böyle aldığımız aslında hiçbir şeyin fiyatı düşmüyor biliyor musunuz? Hiçbir şeyden zarar etmiyoruz yani. Öyle de bir değişiklik var. Arkadaşlar farm'a devam ediyorum. Şu anda gank atıp kesebileceğim bir yer yok. Volibear önde. Gitsem Voli'yi kesemeyiz. Farm'a hızlıdan devam edeceğim. Bakalım şöyle bir. Voli'yi imkansız kesemeyiz bu arada. Zed bu arada Ahri'ye yamulmuş. Ahri'yi de kesemeyiz arkadaşlar. Zaten görüyorsunuz pathing önümde. Düz hatta pathing yapıp vakit kaybetmeden eğer ki reset alırsanız tam olarak bu şekilde oluyor. Bota bir gank denemesi var. Onlar öldüler herhalde orada ya. Xerath koruyamaz yani Ezreal'ı. Allah kahretmesin ya. Basın flash falan çıkın oğlum. Kesin lan video adamı. Güzel arkadaşlar beş level olmuş bulunmaktayız. Bakın buraya kim geliyor. Bakın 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 buraya kim geliyor. Şuradan bir mid'e baksak. Aha, flash'ımı kullanabilirim. Şu anki şu an Ahri'yi kesecekmişiz gibi bir his alıyorum. Güzel, güzel, güzel. Ya abi adamın E skill'i o kadar broken ki arkadaşlar. İtmem lazım bu arada buraya elimden geldiğince. E skill'i o kadar broken ki. yüzde yetmiş hasar azaltma ne demek? Birisi bana anlatsın ya. Oyunda böyle bir skill yok abi ya. Yok, gerçekten yok yani. Arkadaşlar bakın altı level'ım. Olayımız şimdi başlıyor. Gözlüğümüzü çıkartalım. Fokus olalım. Öğretici bir video zaten. Şimdi bu dakikadan itibaren kesinlikle bedava kill almam lazım. O ultiyi eğer ki gidip de kill alamayacağımız bir adama atarsak sıçtık batırdık yani. altı level'da gidip de ultiyle kill alırsanız, ilk eşyayı erkenden bitirirseniz karakter direkt snowball oluyor. Ama bu karakterin de snowball olabilmesi için mutlaka Mejai'yi bitirmemiz gerekiyor. Onu da size söyleyeyim. Şimdi W skill'ine gelen bir buff'ımız var. Artık büyü nüfuzu olarak daha fazla veriyor. Çıkardığımız hasar çok daha yüksek yani W skill'inde. O yüzden ne yapacağız? W'yu yedirmeye çalışacağız. Çünkü şu anda daha build'imiz tam değil. Ben şimdi Voli'nin yanına gitsem o Voli beni keser biliyor musunuz mu? Trundle niye bu koridoru bıraktı? Voli var ya içimizden geçer arkadaşlar. Umurunda bile olmaz yani, kule falan kapatır kuleyi döver yani bizi. Trundle'ın gelmesine yakın bir fight deneyebiliriz abi. Ben bir görünmezliğimi alayım. Adamın umurunda değil zaten. Direkt bana koşuyor arkadaşlar adam. Okey. Şuraya bir tane ward'umuzu çakalım inceden. Adamın blue'suna doğru ilerleyeceğim. Blue side'ında blue'su olabilir çünkü aynen öyle. Blue'su var. Hemen şuraya bir tane pink ward. Çakıyoruz abi, çekiyoruz bu tarafa doğru. Alabildiğimi alacağım, sonra kaçacağım. Belki ultimi kullanmak zorunda falan kalabilirim. Trundle. Mecbur Trundle'a koşuyoruz arkadaşlar. Mecburuz. Adam yamulacak yoksa. Çok kaybediyor. Bu kadar kaybetmese çok tatlı olacak da ben girsem Volibear ultisini kullanmış. Buna rushlarsa saldırabiliriz bakın. Ultisini kullanmış, boyundan anladım. Hadi gir.
Güzel, güzel, güzel. Bedavadan bedavadan aldık arkadaşlar killimizi. Şu lane'i ellemeyeceğim. Lane zaten Trundle'a itiyor. Trundle oradan üç beş bir şeyine koparırsa alsın. Geldim Zed. Evet, güzel ölüyorlar. Bu bu arada yüzsüzlük yaparsa... Bir dakika, Ahri'ye buradan oynadık mı arkadaşlar? Bir dakika, çaktırmayın. Abi exhaust ne Ahri'de? Ne alaka Ahri'de exhaust? La havle ve la kuvvete ya. Oo, bota uğrayalım arkadaşlar. Bütün lane'ler kaybedince Evelynn oynamak gerçekten çok sıkıcı. Onu söyleyeyim bu arada. Kasana kadar tabii. Kastıktan sonra işler değişecek. Hepsine tek atacağız. Kesinlikle kill alacağım diye tribe girip hata yapmayacağız. Yaptığımız anda biter. Oyunumuz delete olur yani. Onu söyleyeyim ben size. Bak beni gördüler ama oynaması lazım bizim çocuğun. Bunu alalım abi, burada seriden çıkalım. Süper süper. Bak ultimde de bir tane bedava kill'imi aldım. Beyler bu. O E'den ölmemem lazım. Flash koydu adam. Okey okey. Hiç sıkıntı yok. Kesin ama artık onları kanka. Ezreal. Auto atakların çok önemli burada. Hadi oğlum. Ezreal farmlara niye vuruyorsun? Oo, oley. Aman yarabbi, adam farmları dövüyor arkadaşlar. Kafayı yedirtecek bana. Amazing. Bir Ezreal'ın iyi oynayıp oynamadığını nereden anlarsınız biliyor musunuz arkadaşlar? Bazı Ezreal'lar sadece skill shot oynar. W Q atar, işte ne bileyim E atar, R atar. Kimisi auto ataklarıyla da rakibi döver. Onlar iyi Ezreal'lardır. Tamam. Oradan anlayabilirsiniz iyi oynayıp oynamadığını. Çünkü en nihayetinde o bir A D carry ama insanlar onu skill shot olarak oynamaya alışkın olduğu için skill shotlarını kullandıktan sonra auto ataklarını kombin etmiyorlar abi. Ben mesela çok auto atak atan bir karakterim. Ezreal oynarken deli gibi auto atak spamlarım. Oğlum Zed nasıl Ahri'ye full can ölebiliyorsun ya? Aa bak anlam veremiyorum. Şimdi gideceğim, kesin adamın exhaust ultisi multisi her şeyi duruyordur. Hala ultisi duruyor. Vallahi ultisi duruyor. Nasıl oluyor oğlum böyle bir şey? Böyle bir şeyin ihtimali var mı ya? Adamın ultisi duruyor abi. Zed çok ilginçsin. Adamın ultisi duruyor da aldım kardeşim. Adamın ultisini aldım. Dönmeyeceğiz bu arada arkadaşlar. Devam edeceğiz. Zed koşuyorum sana ben. Zed sana koşuyorum kral. Saldır adam abi. Zed. Zed. <laughs> Ne yapıyorsun Zed? Ekmek kafalı. Zed beni delirtecek mi Zed? Adam buraya alamet açabilir arkadaşlar bu arada. Şöyle bir takipleyelim inceden ya. Bir W tutturduktan sonra vurduğumuz hasar neden az diyeceğim. yüzde yetmişlik muhabbet yine. Yine geldi aklıma yüzde yetmişlik muhabbet. Şuradan birazcık can alalım. Laner'larım birazcık güçlü olsa çok fazla kill alma potansiyelimiz var. Bakmayın şu an en kötü senaryo oynuyoruz. Adamlar kötü olduğu için. Bel'Veth bu arada botu deneyecektir ya. Abi göstere göstere gidiyorlar iki kişi. Zed!
Arkadaşlar çaktırmayın. Çaktırmayın arkadaşlar. Allah kahretsin, köşe kapmaca oynuyoruz ya. Arkadaşlar. Arkadan dedim belki seneyi ayıklarım dedim de. Yok abi yok. Bir şey söyleyeyim mi? Şu çocuk çok rezil ya. Gerçekten çok rezil. Çok rezil abi. Olsun, taşıyacağız, bunu da taşıyacağız. Sıkıntı yok, halledeceğiz. Bir şekilde hallederiz. Bir şey diyeceğim. Voleyi burada. Voleyi burada yakaladık arkadaşlar. Voleyi burada yakaladık. Güzel, güzel, güzel. Orman kamplarımı da kurtarmış oldum aynı zamanda. Ya ilginç yanı Trundle kasamadığı için şu an frontline'ımız yok ama onların frontline'ı Volibear olacak. Bir de Ahri güzel engage çıkartıyor yani, yalan yok. Ahri de birazcık bizi zorlayacak. Ki Bel'Veth'leri falan da var daha, onları saymıyorum bile. Gideceğim, saldıracağım. Exhaust atacak. İddiaya girelim mi? Ya da ulti atar bak. Ya exhaust atacak ya ulti atacak arkadaşlar. Geldim kanka. Oh be. Oh be. Abi Ez'den beklediğim performans daha düşük aslında ama çocuk Zed'den daha iyi performans veriyor. Geliyor ping attıktan sonra direkt saldırdı, fark ettiniz mi? Oh. Arkadaşlar Mece'yi, şu yüzüğü, Karamühür'ü aldığınız zaman on stack olmadan bitirmeyin. Bu benim bakın hep söylediğim, her videomda söylediğim bir şeydir. Erkenden bitirdiğinizde çünkü size hiçbir katkısı, hiçbir faydası olmayan bir eşya. Ayrıyetten şu an rakip takımla bizim takım arasında bu kadar böylesine bir fark varken Mece'yi bitirmek de çok sağlıklı değil. Çünkü bu adamlar bana fokus atacaklar. Bizde kill var, hasar var. Ona göre oynamamız gerekiyor. Ez'i yatırdılar orada. Şimdi Zed'in oyunda birazcık alan kaplaması lazım. Zed alan kaplamadığı için işimiz zor. Bir görünmezliği alalım şöyle. Hala şurada pink ward var, biliyor musunuz mu? Şu pink ward'u kimse kesmiyor sabahtan beri. Adamlar koymuşlar oraya. Kanka sen ne yapıyorsun ya? Oğlum ben vurmuyorum falan mı zannediyorsun sen? Bel'Veth. Bilmiyorum da sen herhalde Zed'in skoruyla benim skorumu karıştırıyorsun kanka. <laughs> O kadar da yüzsüzlük yapılmaz arkadaşlar. Kovaladığın karakter Evelynn yani. Dikkat etmen gerekir. Şöyle bir voley oynasak. Voley yok, bizi bitirir abi. Voley'in ultisi var. Ultiyle üzerimize atlar. Daha sonra içimizden geçer Volibear. Trundle'a bakalım. Trundle bizim win condition'ımızda çok önemli bir yer kaplıyor. yüz on sekiz C S bir dört oynuyor. üç dört Zed'im var. üç beş. Bayağı hepsi kötü. Yani şu an kazanan lane'imiz yok. Ezreal'ımız sadece A D C olarak iyi. Yoksa support'u da kötü durumda. Ezreal'a verelim abi de. Üzerimizde zaten red var. Çocuk oynamaya çalışıyor. En azından takımda oynayan tek adama bir yardımımız dokunsun bizim de. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Gösterdim kendimi de şuradan tekrar yürümek istiyorum ya. Beyler şu adam, beyler. Beyler şu adam lan. Bir dakika. Tamam, bunu aldık arkadaşlar. Bakın hemen görünmezlik geliyor. Gördünüz mü? İşte bu bak, bu mükemmel olmuş. Girdim aradan çaktırmadan onu aldım. Aa, volileri geldi. Bunu da aldım. Devam oğlum. Çok güzelsiniz. Hemen şimdi aşağıya doğru oynayabiliriz ya da alamet alabiliriz. Ki otuz bir saniye varsa Drake'e alamet şu an çok mantıklı gözüküyor bana. Gayet güzel. Çok sabırlı oynamanız lazım ya. Yani Char'ın öyle bir şeyi var ki arkadaşlar. Gerçekten sabır yani. Bütün olayı sabır abi Evelynn'in. Sabırlı oynayacaksınız. Ben kill alayım, bak ben geride düştüm. Yok işte şu pozisyona sokayım kendimi falan değil. Oyunun başından sonuna kadar üzerinizde yirmi beş stack Mejai varmış gibi oynamanız gerekiyor. Late game'de de o Mejai stacklerini sizden bir şekilde alıyorlar bu arada, onu söyleyeyim. Çünkü rakip takım artık şunun bilincine erişiyor. Diyor ki benim Evelynn'e vurmam lazım. Başkaları önemli değil.
Adam bu bilince eriştiği zaman mevzu bitiyor. on stack yaptık. Bunu bitiriyoruz arkadaşlar. Buradan da kesinlikle ben yani Lich Boğan'ı kesinlikle tavsiye ediyorum. Neden tavsiye ediyorum? Auto atak attığınızda işte biz skill kullandıktan sonraki hasarınız ve vermiş olduğu hareket hızı, A P'si vesaire hepsi çok güzel. Lich Boğan kesinlikle lazım. Benim genelde kombom şu olur. Lich Boğan'ı bitiririm. O sırada Mece'yi de yüklüyor olurum. Üstüne Rabadon'u çıkarttım mı oyun patlar abi. Bomba gibi patlarlar. Kral bensiz onu kesmeniz sıkıntılı değil mi ya? Tamam tamam. Riske sokmak istemiyorum kendimi. Üzerimde stackler var. Ahri'nin hasarı çok fazla. Ahri orada bana bir tane öpücük Q atsa üstüne Bel'Veth beni direkt indirir arkadaşlar. Çocuk diyor ki bu Evelynn Türk mü? <laughs>
Ben Türk milliyetçisiyim arkadaş.
Yazayım mı? Germany please. Ha, Almanca konuşsun. <laughs> Daha önce yapıyorduk ya ben az Türkçe. Tam olarak o, o muhabbet şu anda. Hmm, Sivir aşağıda ayrı takılıyor arkadaşlar. Ultimizin de olduğunu düşünürsek Sivir'i gidelim cezalandıralım abi serisinden. Kill çalmak için E skillimiz var. Olur da bir adama iki kişi saldırırsanız şuradaki pink ward duruyorsa hemen görünmez olacağım zaten peşine. Süperiz abi. Bak iki kişilerde hiç fark etmez. Şu pink ward duruyor mu lan burada? Hah, durmuyormuş, güzel abi. Şuradan hemen bir, bir dalga wave alalım kaçalım. Bir şey söyleyeyim mi? Bunlar orada takılıyorsa şunu açayım abi. Alamet çöpe gitmesin. Kuleye alsın. Ben buradan kaçarım herhalde birileri gelirse. Birileri geliyor arkadaşlar. Kaçtık. Bizimkiler mide baskı yapıyorlar şu anda. Bakın adamların bana geldiği o kadar aşikar ki arkadaşlar. Mide baskı yapılırken burada kimse yok şu anda. Onlar buraya gelecek. Hiç riske atmıyorum bakın. on dört stack meceğim var. Hiç de verme meraklısı değilim. Hemen serisinden dönüyoruz. Lich puanımı bitirdim. Hasarımızı hasar kattık. Hareket hızımızı da arttırdık. Şimdi sakin bir şekilde Bel'Veth'in benim ormanımda olduğunu gördüm. Dikkatli oynayacağım. Bu tarafa aşağıya doğru. Olur da oradan falan çıkarsa adam sıkıntı çıkartmasın bize. Arkadaşlar lane'den giriyorum abi. İnce ince lane'den giriyorum. Bakın safe'im. Saldıracak ya belli. Çok aşikar. Tamam. Tamam. Kral sen Bolivar'sın da. Şşş, bu da Evelynn. Bak sakin. Bak çok sakin olman lazım. Yok oldu diyor. <laughs> Yok olur tabi oğlum. Evelynn lan bu. W'su buff'lı Evelynn hem de. Germany please yazıyor. <laughs> Voli'nin de arkadaşlar şeyini kırdığımıza göre hemen bu adamın arkasına geçelim. Birisi belki canı az diye gelip kesmek isteyebilir. Takipteyim bakın, her yeri takipteyim. Şuradan şöyle bakalım burada birileri var mı? Şu kuleye iki tane auto atak atabilirim çünkü Lich Bane'in pasifiyle beraber kuleye vururuz. dört yüz elli vurdu bakın, bu bir, bu iki, üç. Bir skill daha hop yıktık. Bedavadan bir kule. This is Turkey. <laughs> Alın mı ne? Alman mı zannediyorlar? Dur yazayım. Arabic please or Suri please. <laughs> Allah kahretmesin. Suri please ne ya? Gülsünler de yapıyorum bu arada. Siz de gülün abi. Çok tryhard böyle bir video olunca Dedim ki biraz eğlenelim. Böyle öğretici videolarda buff falan geldiğinde karakteri böyle tekrardan şey yapacağım arkadaşlar. Allah kahretmesin. Kalmadı bize. Hiç ölmemem gerekiyor bak. Kesinlikle ölmemem gerekiyor. on sekiz tek meceğim var. Böyle sanki nasılız biliyor musunuz arkadaşlar? Sanki böyle çok büyük bir rahatsızlığımız var. Başımız dönüyor mesela, tamam mı? Neydi o? Vertigo muydu? Baş dönme rahatsızlığımız var. Birisi bir tokat atsa yere düşüp kafamızı kaldırıma vurabilirmişiz gibi. O kadar narin davranıyorum kendime. Şimdi size riskli bir hareket göstereceğim arkadaşlar. Volibear buraya doğru geliyor, bakın izleyin. Kendimi göstermedim diye tahmin ediyorum. Çünkü görünmezliğim vardı. Voli'nin Q skill'ini bir atmasını bekleyelim. Kesinlikle bak Q skill'i. Bak kesinlikle Q skill'i. Şunu atacak. Atmıyor. Kulenin altına girsin. No problem. Seçtik abi. Çık kankam oradan. Kral ne yapacaksın şimdi? Oğlum arkadan geliyor benim adamlarım. Ne yapacaksın? Hadi. Hadi. <laughs> Aklıyla oynadık. Adamın aklıyla oynadık arkadaşlar. Aklıyla oynadık. Oynamam da lazım bu arada. Oynamazsak başımız belaya girer. Ben size söyleyeyim. Benim bu maç kesinlikle Zhonya'ya ihtiyacım var. Bakın yüzde bir milyar Zhonya'ya ihtiyacım var. Çünkü Mejai yüklerimi gördükten sonra indirmek isteyecekler. Hemen bir tane Rabadon alıyorum. Bir tane geliyorum kronometre parçası alalım. Uçuyoruz. Drake'e uçuyoruz abi. Geçit var mı? Ne olur geçit olsun. Süper abi. Geçidimiz de var. Girdim abi geçite. Atladık karşı tarafa. Selamun aleyküm diye. on altı olsaydım çok iyiydi bu fight öncesi. Ama hiç problem değil. Şimdi Drake'i nasıl secure'leyeceğinizi biliyor musunuz? Arkadaşlar bu kadar güçlüyken Drake'i fight atarak secure'leyeceğiz. İzleyin abi. Gerek var mı diye baktım şöyle girmeme. Yok abi. Yok, Drake'i zaten sileceğiz haritadan hızlı bir şekilde. Ne yapıyorsun lan? Adam çalmaya çalıştı Senna'yla ve iyi de hasar attı bana bu arada ilginç bir şekilde. on altı olalım. Ondan sonra fight kovalayalım. Bedava lane var burada, hemen pushlayalım arkadaşlar bedava lane'imizi. Bir yandan da farmda bakın geri kalmamaya çalışacağız. Şimdi Evelynn'de çünkü şöyle bir algı var. altı level'a kadar kafamızı ormana kapatıyoruz. altı level'a kadar ormana kapanınca insanlarda böyle bir darlanma oluyor. Adam diyor ki artık benim fight atmam lazım. Fight'a gitmem lazım. Ama bunun dengesini de iyi yapacaksınız. Power farm'ı belli bir noktaya kadar gücümüzü aldıktan sonra elimize power farm'dan ziyade gank, ama tabii ki de farm'da da geri olmayacağız. Mesela bak adam yüz otuz beş yapmış. En çok kim farm yapmış? Voli yapmış yüz seksen. Bizim de yüz yetmiş üç. Gayet okey tıkırında. on altı olamadık ama arkadaşlar burada W atamazsınız. Bak şu pozisyonda W atamazsınız. İzleyin abi. Güzel. Gayet güzel. Gayet güzel. Şuraya şunu koy. Şuna şöyle bir atalım. Bak ben W attığım zaman Xerath'a oynatacak pozisyon açıyorum. Ama ve lakin Exhaust'u biz orada yine arkada yedik bu arada, değil mi?
Çok güzel be oğlum, çok güzel be oğlum, çok güzel be oğlum. Gayet tatlı. Ben şurada arkadaşlar geriye doğru şöyle bir çıkayım diyeceğim. Oyun da bitti bu arada, biliyor musunuz? Geriye çıkmama da gerek yok ama bakalım. Biraz daha oynamak istiyorum. Tam böyle Rabadon'lu gücünü de göstereyim istiyorum size. İyi iyi çıkıyorlar. Bizimkiler çıkıyor. Benim işime gelir. Ben size tam full gücünü göstereyim. Arkadaşlar şu an oyundaki en yüksek level'lı kişi benim. Bunun sebebi de oyunun başından beri üzerimde Mejai isteği varmışçasına. Bakın bir level'dan on altı level'a kadar Mejai isteği varmışçasına oynadığım için ölmedim. Ölmediğimiz için de düzenli olarak sağdan soldan bir yerlerden sürekli şey aldık. X P aldık arkadaşlar. İşte ne bileyim kill katkısı, objektif vesaire. Maksadımız ölmemekti. Ölmediğinizde de bu tarz bir senaryonun içerisinde buluyorsunuz kendinizi. Level'da en yüksek oluyorsunuz ki zaten Assassin'ken level'da diğerlerine fark atmışsanız, özellikle yirmi beş stack'li bir Evelynn'den bahsediyorsak olay rengi çok farklı arkadaşlar. Ben bu arada Rabadon'u bitirdikten sonra Voli'ye vurmayın bak. Bak Voli'ye vurmayın. Yaslanın arkanıza, izleyin şimdi. Çok acır yani canı. Bunlar Baron'a mı girdiler acaba ya? Baron'da hiç bizim görüşümüz yok bu arada ve kimse gözükmüyor şu an map'te. Oo, adam Xerath'ı haritadan direkt sildi ya. yedi yüz on altı A P var. Hazır mıyız? Ramo bak şu bezden çıkarken böyle bir ince müzik versene kardeşim. Ben kafamı şöyle inceden sallamaya başlıyorum. Böyle kısık sesli tatlı bir müzik gelsin, fight'a girerken de artsın. Çünkü artık vurduğumuz yerde gül bitiyor. Ha ben genelde şunu da söyleyeyim arkadaşlar size. Ben genelde şu dakikaya kadar çok sabırlı oynarım. Sonra o hasarı göstereceğim diye benim götüm kalkar. Giderim kafama iki tane vururlar, beni öldürürler. İnşallah bu maç öyle bir şey olmaz tabii ki ama genelde öyle olur yani. Baştan söyleyeyim de şurada ölünce ah be diyebilirim yani. Ve W'ye işimiz yok şu an arkadaşlar bakın. W ile şu an işimiz yok. Bir tane ayı geliyor. Pink Ward direkt kafamıza düşüyor ya. Orada adam havada geldi, Pink Ward attı oraya. Ne olur birine vurayım ya. Çok korkuyorlar şu anda. Yani on iki bir yedi yüz A P. Yok ya, yetişemedim, yetişemedim için çıktım. Sıkıntı değil, ultimizin cooldown'u kırk saniye. Ultisiz de keserim bu arada adamları. Adamın şeyi bozdu bizi. Kanka çık. Kanka bana da sektirdin. Bana da sektirdin. Ezreal. Beyler şurada ward var. Şunu kessene kanka. Şunu kes, yürüyemiyorum. Ben mi keseyim? Güzel, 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 güzel. Benden demek ki korkmuyorsunuz ha. Kanka şu, şu beyefendiye iki tane vurur musun rica etsem? Teşekkür ediyorum. Öyle gelmiş ağzımın dibine bana skill atıyor ya. Burada ward olabilir mi? Olabilir. Son Drake'imiz mi geliyor? Yok, son Drake değilmiş. Hemen şuradan şunları alalım arkadaşlar. Level'da önde olmamdan kaynaklı bu arada Bel'Veth kasmış olmasına rağmen az hasar çıkardı. Fark ettiniz mi bilmiyorum. Oyuna şu an çok büyük bir üstünlük kurduk ya. Açılamıyorlar bile. Kulenin altından çıkamıyorlar yani. Orada Ahri'yi gördünüz mesela. Saldırmak istedi ama kulenin altından bile çıkamadı. Bel'Veth'in neyini sevmiyorum biliyor musunuz? Geçen West'te bir maç atıyorum. yüz stack oldum. Bayağı öndeyim ama takımımdaki herkes kaybediyor arkadaşlar. Bel'Veth'i de fokuslamak o kadar basit ki. Karakterin görünmezliği yok. Aniden üzerinize atlamıyor. Ne bileyim çok böyle büyük mesafe kapatma muhabbeti yok. Göstere göstere fight'a girdiği için dört kişi beş kişi sizi fokusladığında yapacak hiçbir şeyiniz yok. Bak bizim fight'ımız. Bak bizim fight'ımız. Sadece nasıl oynandığını izle. İzle sadece bak bak bak. Bak nasıl pislikçesine arkaya sarkıyorum. Bakın izleyin. Bak.
Of. Bak bak bir daha bir daha bak görünmez oluyorum. Bekle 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 bekle. Geri gittik. üçte üç. Gel oğlum gel görünmezliğim. Gel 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 gel. Bak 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 bak. Hop dörtte dört. Sakin arkadaşlar. Biz pislik bir karakter oynuyoruz. Adamlar ne kadar Shaco çok pislikmişçesine gösterseler de Evelynn'le oyun bu kadar basit smurfleniyor. Oyun bu kadar basit yok ediliyor. Voli geliyor. Attık mı pentamızı? Beyler var mı penta? Unofficial olsun bizim olsun. Gelin penta atalım. Bakalım Voli bize ne yapabilecek arkadaşlar. Tıkladım. Oğlum çok vuruyorum ya. Güzel. Gayet okey, gayet okey. Ultim geldi. Doğduklarında bir kişiyi daha tekleyebilirim serisinden. Bak size hasar göstereceğim, izleyin. Ah! Ah be! <laughs> Ah be! Yok ediyordu bu arada ya. Gerçekten yok ediyordu. Şöyle bir de hasar tablosuna bakalım arkadaşlar. Bu arada hasar tablosuna bakarken şundan bahsetmek istiyorum. Karakterde millete attığımız, vurduğumuz hasarların hepsi tek. Hani böyle gidip de işte üçer beşer adamlara vurduk, işte iki skill attık vesaire tarzında bir durum yok. Hep tek atarak arkadaşlar. Attığımız hasar hep tekten çıktı yani. Şöyle bakıyorum otuz k. Gayet okey. Kalkıp da altmış k yetmiş k vurmanıza gerek yok. Bu otuz k'nın hepsi execute. Yani vurduğunuz adamı direkt haritadan siliyorsunuz. Ezreal üstüne düşeni yapmış zaten, Ezreal'a honor verdik. Baktığınız zaman otuz k hasar atmışız. Hasar tablosunu geçtim. Skora geldim. on yedi bir altı oynamışız. Bel'Veth önde. Ya öyle de çok öne geçmişti ama herhangi bir şey yapamadı. S artı kazanmışız. Buff'lı Evelynn'i tavsiye eder misin? Evet ederim. Ama takımınızda support'un vesaire birinin ya da top lane'in mutlaka tank olması gerekiyor arkadaşlar. Siz yazmadan abi Evelynn'e buff geldi çeksene demeden ben çektim. Seviyorum sizleri. Kendinize iyi bakın. Yemek yiyen kardeşlerim. Afiyet olsun. Eğer ki beğendiyseniz, hoşunuza gittiyse, bir şeyler katabildiysem like atarsanız mutlu olurum. Hoşçakalın.